Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Bugün bir Harry Potter incelemesi hazırladım. Sizlere iki hafta evvel toplu paket açılış videosunda bu seti göstermiştim. Fakat biraz sürdü incelemeyi hazırlamam. iki bin altı yüz altmış parçadan oluşan ve an itibariyle Türkiye'de de Lego Store'da satılan dört bin sekiz yüz e, Türk lirasına e, satılıyor. Fakat e, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu set e, Lego Store Exclusive gibi bir set duruyor ama değil. Yani her yerde satılacak olan e, bir set. E, o yüzden e, birkaç hafta içinde indirimler de bekleyebiliriz. yüzde yirmi, yüzde otuz yani üç buçuk, e, üç bin beş yüz, üç bin sekiz yüz Türk lirasına kadar bile e, indirim de bulabileceğimiz bir set. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar, favori setlerimden birisi oldu. Gerçekten hiç beklemedim bu kadar güzel olduğunu. Kartonunda da görüyorsunuz, e, hiçbir e, mini figür gözükmüyor. Fakat içinde bir tane de sürpriz mini figür var. Gerçi arkasına bakınca kartonun, onu da sizlere göstereceğim. E, e, gözü gösteriyorlar bir mini figürümüz olduğunu. Ama e, önce e, sizlere bu aralar e, şu anda Harry Potter aksiyonları Almanya için geçerli. Türkiye'ye de gelir mi bilmiyorum. Fakat şu anda Lego Store'larda böyle bir Harry Potter sihirli değnek e, şeyi e, oyunlama e, ve kazanma imkanımız var. Bunu yapıp bu sefer yirmi altı parçadan oluşuyor arkadaşlar. Fakat e, yani böyle yarışmalarda Lego'nun hediyesinde böyle büyük bir e, şey olduğunu beklemiyordum. Bu sefer epey büyük bir e, e, hem sihirli değnek, yani güzel bir e, hediye, hem de e, e, çok değerli taşlardan oluşan bir e, set arkadaşlar. Gerçekten çok e, beğendim. E, gördüğünüz gibi şu çok değerli parçalardan oluşuyor. Daha sonra bu aralar kırk euroluk alışveriş yapan e, için Almanya'da geçerli şu anda. E, şöyle bir e, polybag e, hediyemiz var. E, ve yüz otuz euroluk alışveriş yapınca da böyle Gryffindor'un özel e, Gryffindor Bankası'nın özel bir ek e, şeyi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, Bu hafta Gryffindor'un e, şeyi bankasının özel seti çıktı. dört yüz otuz euroya. İncelemesi gelir mi bilmiyorum arkadaşlar bu e, şeyleri. Ve buna ek olarak da şöyle bir e, muhteşem e, ekskluzif bir mini figürle böyle bir setimiz e, çıktı. E, bunu da Lego e, tabii herkese birer tane alabiliyoruz. E, yüz otuz euroluk alışveriş için bu muhteşem güzel hediyemiz şu anda var ve bu e, ayın dokuzuna kadar geçerli. Gerçekten çok çok şaşırdım arkadaşlar. E, bir mimari setleri gibi aynı mimari setin e, Harry Potter'ın e, Hogwarts e, e, şatosu ve bahçesinin e, Lego Architecture e, seti diyebilirim. Daha önce tabii e, büyük devasa e, Hogwarts e, şatosunun e, seti var. E, ona ondan tabii e, üç yüz euro daha e, ucuz. yüz yetmiş euro Almanya fiyatı. Fakat dediğim gibi serbest piyasada satıldığı için yüz yetmiş euroya bulabildiğimiz bir set. Şimdi şöyle bir e, önce şöyle e, aşağıda odaları da sonra hepsine bakacağız arkadaşlar. Detaylar gayet süper süper detaylar var. Hepsine güzelce ne, e, bir bakacağız. Tabii önce bir mini figürümüze bakalım. Altın özel mini figür, ekskluzif sırf bu sette bulunacak olan mini figürümüz ve bu e, Hogwarts'ın mimarisi, e, mimar, mimarı. E, gördüğünüz gibi elinde bir tane e, yazı e, şey var ve e, mikro Hogwarts'ın bir daha <laughs> mikrosu, yani bir küçük bir modeli var e, şeyi elinde. O gayet güzel. Bu e, mini figürü arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi sene Harry Potter özel mini figürleri için şurada e, çoğu arkadaşların öyle e, söylüyor. Aslında bakarsak evet e, ben de öyle görüyorum. Fakat bildiğiniz gibi arkadaşlar yirmi sene özel e, le, e, mini figürlerin hepsinin arkasında yirmi sene e, logosu vardı. Bu e, şimdiki e, e, mini figürümüzde yok. O yüzden e, buraya e, katılacak mı katılmayacak mı bilmiyorum da. E, benim için e, güzel bir e, şey olduğu için e, katılmasını da e, uygun görüyorum. E, iki tane e, e, figürümüzü e, koymak için iki tane yerimiz var arkadaşlar. Bir böyle buraya koyabiliriz ya da şöyle köşeye koyabiliriz.
Öncelikle arkadaşlar e, direktmen şatomuzdan başlayalım incelemeye bakalım. Sonra e, aksesuarlara ve küçük e, şeylere bakarız. Daha sonra odalara gireriz. Güzelce bir incelemesini yapmak istiyorum. E, büyük salonla e, başlamak istiyorum arkadaşlar. Mükemmel yapılmış. Şu alt tarafı ilk on bir torbada arkadaşlar. Alt tarafını yapıyoruz ve gayet e, sağlam oluyor. on bir torbadan oluşuyor. Geriye kalan üst katı da e, bir on bir torba daha, yani yirmi iki e, torbadan oluşuyor. Dediğim gibi iki bin altı yüz altmış parça için çok kolay ve güzel. Tek dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, yapım aşamaslarında doğru yere taşlarımızı takma e, gerekiyor. Viyadüklerimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arada şöyle köprülerimiz var. Şurada gördüğünüz gibi bahçemiz var. Harry e, Potter'ın ilk e, süpürgesiyle e, şey yaptığını. Gryffindor'un e, kulesini görüyorsunuz arkadaşlar. Büyük bahçeyle. E, gerçekten e, mükemmel yapılmış. E, zaten architecture, e, mimari setlerin e, özelliği e, mükemmel arkadaşlar. Köşedeki şeylere, onlara özel e, şey yapmak istiyorum. E, bir de arkadaşlar e, Harry Potter setleri, yeni Harry Potter setleri şöyle yeşile çevrilmişti. Daha eskiden e, büyük salon gri renginde yapılmıştı bu eski e, setimiz. Daha sonra böyle yeşilli e, şeyler gelmişti. Şimdi yine gri renginde duvarlarımız olması mükemmel. Artı arkadaşlar hiçbir tane yapışkanımız yok. Gördüğünüz hepsi print. Bu Nexonite e, taşında bile hepsi print arkadaşlar. Daha sonra şöyle geliyoruz. E, kayak e, şey e, yerine arkadaşlar buraya e, kayak e, aklı gelmiyor şimdi. Aklıma gelmiyor arkadaşlar. Ama siz biliyorsunuz ne demek istediğimi. Şöyle viyadükten gördüğünüz gibi şöyle bir e, geç, geçer geçmez e, bir e, kulemiz geliyor. Burada e, Mızmız Mirte'nin de e, lavabası da e, bulunan e, çeşitli e, sınıfların e, kulesi e, bulunuyor arkadaşlar. Astronomi e, kulemiz mükemmel bir şekilde e, yapılmış arkadaşlar. E, gerçekten e, Ben detayları e, çok güzel görüyorum. Şöyle sizlere hepsini bir göstermiş olayım arkadaşlar. Sonra burada bir e, botanik e, bahçemiz e, gördüğünüz gibi ve e, duvarları da e, şey yapmışlar arkadaşlar. Duvarları da e, bahçeye e, birleştirmişler aynı zamanda. O da gayet güzel olmuş. Şöyle sizlere şöyle bir yukarıdan da göstermiş olayım arkadaşlar, şu şekilde. Dört dörtlük bir set. Gerçekten bu senenin favori setlerinden biri diyebilirim. Fiyatını ben indirimde de bul-, bulursak epey uygun görüyorum. Parça sayısına ve parçalar da güzel. Hem renkleri güzel hem de, e, şeyleri, e, dört dörtlük, e, diyebilirim arkadaşlar. Daha sonra şurada, e, gördüğünüz gibi Durmstrang, e, gemisi var. Karagöl'de, e, şey. E, aslında bunun da bir seti çıkması, e, artık şart oldu. O ka-, hepsinin, bu gördüğünüz, e, e, şeylerin hepsinin seti var arkadaşlar. Bir tek bu Durmstrang gemisini neden, e, yapmamaları, e, şaşırdım. Gerçi bu sefer bir Karagöllü, e, seti, e, çıkmıştı sizlere. Haziran'da, e, videosunu, e, yapmış mıydım? Yok, sırf, e, paket açılışını yapmıştım. E, ama, e, in-, e, istek gelirse, e, incelemesini de seve seve yaparım. Yani buna güzel bir, e, set çıksa çok çok güzel olur arkadaşlar. E, e, Beauxbatons'un, e, faytonu arkadaşlar. Mükemmel küçük bu mikro boyda, e, yapılan, e, şeyleri ben çok çok görüyorum. Şu gördüğünüz gibi Pegasus, e, şeyleri gibi, yani güzel benzetmişler bence. E, gerçekten, e, çok güzel. E, birkaç taştan, e, dört dörtlük yapmışlar. Daha sonra, e, Şamarcı, e, Söğüt, e, var arkadaşlar. E, Türkçe isimleri biraz, e, zor aklıma geliyor. E, e, Şamarcı Söğüt ve Ford arabasıyla beraber, e, gerçekten çok güzel, detaylı yapılmış, e, bir set olarak görüyorum. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum ama daha detaylar bitmedi arkadaşlar. E, detaylarımızı bitirelim. Daha sonra arkadaşlar, e, setler hakkında birkaç şey daha söylemek istiyorum. İlk baştan arkadaşlar şöyle şuradan başlıyoruz. Alt katımız Sırlar Odası Gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde. Arkada basilikler e, önde duruyor. Nagini e, yılanı var ve a, en önemlisi arkadaşlar arkada e, Slytherin e, Salazar'ın özel heykeli var. Özel e, şey e, kafa e, printiyle beraber. Daha sonra e, Profesör Sprout'un e, dalları e, küçük bir e, şeyle anımsamışlar. E, kanatlı anahtar e, odası, anahtar odası. Gerçekten e, çok güzel detaylı yapmaları benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. E, satranç odası, bunun daha evvel de şöyle bir e, setimiz vardı yine. E, bunu da şöyle bir minyatür şekilde e, yapmaları benim e, çok hoşuma e, gitti. Hagrid e, aynasıyla e, devam ediyor ve hiç inanmadığım, e, bunu yapacaklarına inanmadığım e, Profesör Snape'in iksir odası ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da hepsi print. Gördüğünüz her şey. Bu sette gördüğünüz hepsi print arkadaşlar. Tabii e, birkaç eksikler de var arkadaşlar. Onları da e, şey yapmayayım. Mesela e, Quidditch arenası yapabilirlerdi. Hagrid'in e, kulübesini e, koyabilirlerdi. E, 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 veyahut da saat kulesi de eksik. Onu görmedim yani. Belki de e, şey olarak e, yapmışlardır. Onu e, görmedim. Hastane koğuşu da e, yok. Onu da e, görmedim. Şurada şeyler olması. Yanılıyorsam arkadaşlar, e, eğer sizin fikriniz varsa e, onu da e, paylaşmanıza sevinirim arkadaşlar. Gerçekten ben şahsen mükemmel gördüğüm bir set arkadaşlar. Çok beğendim. E, dört dörtlük e, bir set. Detayları ha hazır düşmüşken şöyle şunu da göstermiş göstermiş olayım. Ve şu parçayla arkadaşlar, bir saniye şunu da çıkarmış olayım. Yok şimdi çıkmıyor. Şu parçayla şöyle göstereyim. Şöyle şunu da sallandırabiliyoruz arkadaşlar. E, Hagrid'in e, kulübesi de olsaydı e, güzel olurdu. Dediğim gibi arkadaşlar. Dört dörtlük. Gerçekten favori e, setlerimden. Almanızı tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye ederim. Hele ve hele indirimde üç bin beş yüz civarı alınır mı? Alınır. E, taşları da e, sırf taşları kullanmak için bile böyle bir lisanslı bir setin uygun olması gayet e, hoşuma gitti arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.